Vacip oldur cümle işte her kula. Bir kez Allah değilse aşkıyla lisan, dökülür cümle günahlar derhal hemen. Allah ile aramızı ne yapalım? Islah edelim. Allah bes, baki heves. Allah bes demek, Allah kafi. Gerisi boş. Bu duygu, bu iman gönüllere, kalplere tam yerleşse ne stres kalır, ne hafakan kalır, ne endişe kalır. Arada sırada bizim talebelere söylüyorum. Fatih Camii Şerifine girince burası bizim ecdadımızın mübarek bir merkezi. Etrafa bakın. Böyle hiçbir şeye bakmadan girip çıkarak kör kör dolaşmayın. Şu Cami-i Şerif'te nice güzel levhalar, nice güzel hatırlatmalar var. Bakın girerken Allahümme eftah lena ebvâbe rahmetik diye bir cümle yazıyor. Şu 1, 2, 3, 4, 5 bu kapılarda. Bunları boşa yazmamışlar. Bunların hepsinin bir hatırlatma işi var. Bakın şu arkada, şu kapının üstünde en yukarıda Hasan Hüseyin levhalarının üstünde bir levha yazıyor. Ne yazıyor? Baktınız mı? Çoğu kimse bakmamış. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Allah bize kafi, yeter. O ne güzel vekil, ne güzel yardımcı. Bu levha kimin biliyor musunuz? Kim yazmış? Hangi hattat? Sultan II. Mahmud'un yazısı bu. Padişahlarımızın her birisinin bir özel kıymetli sanatı vardır. Mesela Sultan Hamid Cennet Mekan marangoz, usta, fevkalade. Sultan Mahmud da iyi bir hattat. Hocası kim? Mustafa Rakım Efendi. Meşhur hattat. Şu caminin etrafında gördüğünüz hatlar onun. Hatta ben Emin Saraç hocamdan, o da hocalarından işitmiş. Merhum gelirmiş şurada. Lehul mulk. Şu ileride bir levhası var. Oturur bir kahve içermiş, sonra bakar kendi hattına. Maşallah ne güzel de yazmışım birader dermiş. Yani o bir ilhamla yazılıyor bu şeyler. Ela lehul halku vel emru tebârekallahu rabbul alemin. İnanarak, teslim olarak.